Gireyim mi Kadiye?
Gir evlere gitmiyor herhalde, şeye gidiyor.
Evet.
Gir. Hı. Nereden çıkacaksak.
Buraya niye gitti?
Böyle bir geziyoruz kızım ya.
Geziyor.
Gezmiyor.
Siz buradan yürü devam edin köye.
Gezmek gelmek istemiyorsanız.
Şuradan eve gidebilirsiniz şuradan kızım.
Yakın ha. Cem evi orada. <laughs> Ezgi gel gelmeyecekti.
Şeye
Şimdi dedi buna gel yemek yemeye gider. Yoksa gelmezdi, gel çıkmazdı. <laughs>
Ne ya?
dün gelmiyorsun.
Yiyemiyorum bile.
Ondan sonra bunu kıyı kırı yapıyorsun. E ben ne yapalım şimdi size?
Biz size sanki siz gelmeyin oturun evde demişiz. Tanımıyorum seni teyze. Bunları bile tanımıyorum. Değeri koydu acaba? Değeri de bu şeylerde ama nerede?
Deli kalı.
Doğan'ın kızı.
Derya.
Hı.
E Doğan evine oraya mı gidiyoruz? Nerede Doğan evi?
Doğan evi de karşıda. Bunlar geçti.
Gitmeyek ki oraya gitmek geldi.
Hı.
Bu şu an ayıp olur.
Yok. Dedim buralarda kapıdaysan Derya evi hangisi bile bilmiyorum.
Bu yol oraya doğru nereye doğru gidiyor? Şu tarafa.
Kötüme gidiyor.
Pötüm.
Hı.
Pötüm çukuru.
Orası işte.
Şurada gidiyor. Şu tarafa gidiyor.
Bu arabayı nereden çıkaracaksınız çok merak ediyorum. Evin arkasından desen yol yok.
Geri döneriz Ezgi.
Bu böyle tekrar gittiğimiz yolu geri döneriz. Bu böyle girmiyor mu köye?
Şu nereye gidiyor?
Bu köye gidiyor herhalde.
Köye mi?
He ya nereye gidiyor?
Köy bu tarafta.
Ama dolamaçlı yol var.
Köy bitti.
Öyle. Bak bu tarafa da ev yapmışlar.
Bu muydu? Yalçın'ın evi burasıydı. Yalçın.
Bilmiyorum Yalçın'ın evi.
Bu.
Bunlar, biri var bu ev. Yılmaz'ın o tarafta, onun bu tarafta bir.
Kale bizi görürler görürler çok ayıp olacak ya.
Yok bana iyi oldu zaten.
He? Arabayı görecek yani sonuçta.
Tanımaz ki. Aynur'a peynir yapanlar bu evdi.
Aydın'ın beğenmediği. O araba nereye gidiyor?
Birine gelmiştir 62 bilmiyorum.
Biz ne tarafa gideceğiz?
Şimdi buradan gidebilirsin eve.
Orada yol yok ki, nasıl eve gidiyorsunuz?
Var var. Bu böyle orta mahalleden gidecek.
O yol çok pis ya.
Bu arabalar oradan geliyor.
Bançı alağa nitayı işte. Anamın yeri bu.
Yerleri burası.
Hı hı. Bu patoslar matoslar hep onlar. Hega koyun anlatsadı tabii.
Buralar.
Aha.
Artık vereceklerse versin bir tane. Kendimize ev yapak ya.
Sahip çıksalar çoktan almıştılar. O yol çok pis diyorsun sanki şeyin yolu, Büyük Kuşağına giden yol böyle miydi? Kırklar burası Esu.
Siz
Biliyorsun değil mi?
Kırklara gelelim mi kırklara?
Geliriz öyle dolaşırız. Arı da varmış orada. Aa, arı da koymuş.
Arabası gitmiş.
Hı?
Arabası
Yanaşmayın, biz de yukarıdan dolanırız.
olsun yine.
Burası Koyunlar Mahallesi.
Burası Müşnek evi.
Hı.
Köprüden geç diye demeyeceksin değil mi bana?
Yok yok, hayır. Oradan ben o yol nereye kadar gidiyor bilmiyorum.
Evet. Arka taraftan da
O ne? O ne suyu?
Kırkların suyu bu.
Şurada taşlar vardı ya, orası işte kırıklar.
Yok, kırkların suyu Ela.
Kırıklar evi.
Kırkları unuttun mu kızım?
Orada bizim resmimiz var seninle küçük.
Bunların yazmışlar.
Güzel oldu. Buraya girmemiz iyi oldu. Güzel bir video çıktı ortaya. Köyü komple dönmüş olduk. Hemen hemen. Ama burası nereye kadar gidiyor?
Koyunlar Mahallesi'ne gidiyor.
Bu bizim mahallede oraya çıkar mı acaba?
Çıkar da bilmiyorum, ben çıkaramam seni oradan. Burası Çile'nin evi.
Hangi ne tarafa gideceğiz böyle mi?
Git ha, devam et. Serkan'ın evi orası.
Bakkalın önünden mi çıktık burada?
Bakkal orada kaldı. Şimdi buradan yola gireceğiz biz. Bu duvarları yapan adam bizim evin. Annemin.
Kuru.
Yok lan, annemin akrabası o kayırlardan işte.
Evet.
Bıyığımdan anlatıldı.
Kuru yok.
Şimdi böyle geleceksiniz.
O kadar da biliyoruz kendine.
Belki bilmiyoruz.
Bizi acemi yerine koyma lütfen.
Toru gelecek.
Tanımaya çalışıyor. Tanımalı yani ilk hemen görüşte. Hana hana ayık.
Tukarı nasıl kenar?
Ama nasıl? Yani insan
Yani sen tanımazlıktan geliyorsun. O da seni tanımaya çalışıyor.
Yani inip bir de tanıştıracağım mı? O çeşme, aşağıdaki çeşmeler var ya, onun orada oturuyordu. Mal vardı.
Bak ama.
Bilmiyorum ki.
O ezilirsin. Sonra. Aha yavru kedi.
Hani?
Aha.
Minik.
Minnacık.
Çok küçük.
Allah.
Allah nereye koyacağız?
Nereye koyacağız ki kızım onu?
Çok küçük.
He?
Köpek olsa belki. Kes lan
Kedi de çok az.
Miyavlıyor.
Leyla?
Miyavlıyor.
Allah bu sefer de oraya sahiplenir. Bize kızarlar arkamızdan.
Kediyi getirdiler.
He. Gezer kapıda oturuyor.
Niye kızsın?
E, tamam.
Belki rahatsız Orada.
Git al gel babacığım. Orada git. Gidecek mi?
Vazgeç.
<laughs> Ama gitmek zor geldi bence Ela'ya.
Çekiliyor. Zor gelmekten çok çekiliyor.
İşte.
Burası İstanbul gibi değil. Bir al bir şey olmaz. Anladın?
Anladım. Ben eve gitmek istiyorum. Bana eve götürmek istiyorum.